Arkadaşlar, sabah Keçi Pazar'da tüm insanlara günaydın. Herkese selamlar.
Durum çan e, Xeyredîn?
Valla durum îro rind e, şilî berf, hewa sar û nika îro du roj hereke hewa açılmış e, hewa rind ya şükür. Par çay şilî tene, şilî ne öyle askena.
Ê rind be, rind be. Xwedê mezin e, ê rind be.
Hewa zaf sar, 15, beşinci ay e, hê hewa zaf sar e, vallahi heywan îdare nake.
Ewa çi çiçek in dest te de, Xeyredîn?
Papatya çiçeği tek dinama Sabri.
Tê bişînî Qazmanê, çaw bî?
Na, insanlara gönderiyorum, bütün insanlara.
<laughs>
Ha, bunların ismi papatya. Ha, tamam arkadaş. Ha, şimdi hayvanımız otluyor, sabahtır. Aha, yeşillik güzel, doğa güzel. Hayat her zaman güzeldir ya.
Hayat güzel.
Abi bir de kara bir tamam.
Kara bir ya.
Ha. Bir taraf bahar, bir taraf kış Sabri Efendi. Abi.
He.
Ha bak, ha, bir dakika, bunu hacı. Ahi, bak, bu kadar Şabak işine madure da sabah ışınları. İyi yer, iyi.
Zaman kötü ya zaman. Ama tava vesvizurun. Ha, Xeyredîn Efendi ha.
Ne var? Kapamış ya, şöyle. Da berfî jî. Berf bol e îsal. Ama bu sırra berfî ya babo.